Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün kodeksleri bulmaya gidiyoruz. 28. bölümündeyiz. Ve etrafta dağılık olan kodekslerin hepsini bulacağız. Toplamda 30 tane kodeks bulmam lazımmış. 30 tane kodeksin hepsini bulmaya çalışacağız. Galiba her türlü yerlere gideceğiz. Tek kodeksleri değil, diğer şeyleri de bulmaya çalışırım galiba ben. Kraliyete doğru Floransa'dan bir başlayalım. Kodekslerin hepsini elde etmeye çalışalım. Bir bakalım kodekste var mı burada acaba? Şimdi burada nerede var? Kodeksler nerede var? Ha, burada biri. Biri burada, biri burada. Tamam, hepsini toplayacağız. Normalde önemsemiyordum kodeksleri. Hani bir anlamı yok diyordum ama varmış anlamı. Ona göre de hemen kodeksleri tıkır tıkır toplamaya çalışacağız. Dur bir dakika. Hemen burada solumuzda bir tane varmış. Karı yok mu etrafta? Kavga çıkartmak istemiyorum ama.
Stai attento, stronzo. After that, I'm going to quarter.
Tamam, sıkıntı yok. Kodeksi alalım. 19 yaptık.
Of course, anything to help. You better go, Giovanni.
Hadi canım, burada görmediniz beni. Hadi bitirin. İlla adamı mı öldürmem lazım acaba? Kodekse şey açmak için. Tamam. Yok. Tamam. Diğer kodeks nerede abi? Direkt ileride diyordu. Şöyle bir bakalım haritamızdan kodeks neredeymiş? Kodeks burada kalmış. Arka tarafımızda kalmış. Hemen koşalım. Ben daha ileride sanıyorum. Ha, burada sandıktayız.
Aşırı kodeks toplayacağız değil de. Ay, karşıdaki asker nasıl görmedi lan beni?
You should not be up here. Leave.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Görmedim beni, görmedim. Galiba şehri tarumar edeceğiz bu kodeksleri bulurken. Aşırı bir... Ben ne yapıyorum lan? O, la oğlum ne yapıyorsun sen? Deli. Benim adam deli biraz ya. Akıl adamla ne işimiz var ki zaten. Diğer kodeks burada. Nerede lan kodeks? Allah Allah.
All who need aid are welcome here.
Bunlar için aslında kadınlar olması lazım da.
God's will be done! Show them who the real capo is.
Bakayım, sessiz olun.
Che diavolo! You're just a common criminal!
Tamam, 20 yaptık kodeksi. Hemen kaçalım. Kimse görmedi. Haritadan bir bakalım kodekslerden başka gözüken var mı ilerlerde? Burada var. Hemen işaretleyelim, hemen koşalım oraya doğru. Bayağı da uzak mesafeleri, bayağı açık dünyası olduğu için
I've great metal work here. Has anyone seen my assistant? He was right here.
aşırı yüksek bir şey var. Neydi onun adı? Mesafeleri var arada. Yani kısa gibi gözüküyor da aşırı aşırı ileri gitmeniz lazım. O değil de geride gözüküyor lan bu. Ben ileri doğru nasıl oluyor da geçmiş olabiliyorum? Kolay gelsin dayılar. Aslında hırsızları ben yönetsem de şey yapsam ya. Desem ki git bir kodeks sayfalarını çal desem. 10.000 lira bastı lan. Aa, 10.000 kağıt yazdı. Oy iyi. İyi iyi iyi. İyi para basıyor iyi. Keşke baştayken görevleri yaparken şey yapsaydım. Kodeks sayfalarını da yapsaydım. Şu an şu şekilde uğraşmazdım. Veri tabanında bura kayıtlı değil mi? Allah Allah.
Why are you here? Eccolo! There!
Kodeks bir arka sokakta. Nerede lan bu? Hemen şurası. Var mı etrafta asker?
You find this amusing, perhaps? Sei morto!
Sakin olun. Tamam, bunu da halletmiş olduk. 21. sayfada tamam. Diğer nerede? Şurada. Oraya geçemiyoruz mu abi? Heh. Tamam. Direkt oraya doğru uçacağım.
Don't let them get away! Back on your feet for more!
Güzel atlattık ha adamları.
Merda! You want to...
Sakin ol. Sen niye böyle bir insansın la? Vallahi buranın askerleri biraz garip ya.
You're not allowed up. Laggiù! He's there, on him!
Sakin olmayı bilmiyorlar. Vallahi bile ölmeye bayılmak sanıyor bunlar ya.
The last imbecile! Get him off! Here and everywhere. Oh, no, you don't! Stronzo! Release me!
21. 21. sayfayı da aldık. Neredeyiz başka? Abi buna kodeks mi lan? Yok, afişmiş. Burada bu kodeks başka nerede var? Bu ne abi? Dağlara. Tamam. Başka kodeks yok galiba bu bölgelerde. Aa, varmış. Şuradaymış. Başka var mı? Başka da gözükmüyor kodeks. Tamam.
Ciao, ragazzo. You deserve a break.
Zaten onu oyalayın diye oraya çektim zaten. Askerleri oyalasınlar.
I couldn't possibly do that.
Abi son kodeks orası olamaz lan. Dağlarda mı diğer kodeksler o zaman? Nasıl oldu bu iş? Allah Allah. Dağlarda o zaman diğer kodeks. Şaşırtıcı bir iş şimdi ya. Kodeks yok etrafta. Hayret. 23 tane kodeks olacak onunla beraber. 7 tane eksik. 7 tane o zaman diğer haritadan mı? Ya da bunu aldıktan sonra belli olacak ya da. Bir tanesi galiba bir tane şeyin elindedir. %100. Ah çok acıdı, çok acıdı. Bu kızlar da beni takip ediyor hala. Oyalayıcı kızlar. Oyalayıcı kızlar. Oy, burası çok kalabalık.
I'm not even going to try.
Kızlar içeri giremiyor değil mi? <laughs> Tamam, sıkıntısız. Burayı hallettik. Var mı başka kodeks abim burada?
Acaba şunları açmam mı lazım? Ya bu kadar olamaz abi bu kodeks. Böyle burada. Ama 3 tane diğer var. Belki de olabilir. Bir dakika abi. Şurayı bir açtıktan sonra belli olacak zaten. Olmadı atımı alıp gideceğim. Diğer başka yerlere bakacağım. O kadar kısa sürede bitirmiş olamam. Koca ülke lan. Koca ülkede 5 tane kodeks mi var? Görüntü süper. Süper de. 5 tane kodeks kaç tane ile geldim ben? 20 ile mi geldim? 20 ile geldim. 23 tane oldu galiba. Dur bakalım şimdi belli olur. Bakayım. Kodeks yok. Parlayan ışık diyeceğim de onlar normal parlayan ışıklarmış. Başka kodeks var mı buralarda? Yok galiba. Böyle bir genişlemesine baktığımızda kodeks başka bulunamıyor. Bu ne abi? Suikast kontrat. Kontratımızdan mı var bizim? Şuraya gideceğiz. Hızlı erişim yerine gidelim. Benim kızlar da burada bekliyor. Gelin kızlar. Kızlar da iyi sadıkmış ha. Burada başka kodeks yok abi. 7 tane kodeks de demek ki diğer yerlerde falan var. Diğer taraflarda. Ama hikayesel bakımdan şöyle bir şey söyleyeyim. Assassin's Creed 2 hikayesel bakımından ya birincisinden iyiymiş. Birincisinde neydi? Gidiyorduk 3-5 tane adamın kellesini uçuruyorduk. Ama buradayken yapabileceğiniz yani birçok şey var.
Abi istediğin her şeyi yapabilirsin ha burada bu şehirde. Öldür, parçala. Bak bunda tamirciler var. Çalışıyor adamlar ya. Şu suikast kontratı neymiş? Ben onu merak ettim ya. Bir dakika abi. Gelmişken oraya da bir bakayım. Mesela şurada bir yerdeymiş. Floransa tedarik zincirine karşı bir komplo tespit edildi. San Marco semtinde pazarda öldürerek bunu sonlandır. Lorenzo. Pazarda bir gün. Yapsak mı ki? Yok canım. İptal. Yok, biz ana görevimize hedeflensek daha iyi olur. Ve bizi niye bu kadar uzağa koydu? Atım da orada zaten. Atıma bineyim hemen. Dağlara mı gitsem ilk başta? Bir saniye şöyle bir bakmam lazım. Şuradan geldik zaten. Yani sağ yoldan. Dağlara gideceğiz. Yani şuradaki yoldan. Burada yol yok lan. Yok abi, burada düşmandan arınmış. Tertemiz il olmuş bakayım. Vallahi iyi yeri olmuş ha. Kodeksler şu taraftaydı. Ama yine çatılarda gezince askerler saldırıyor kardeş. Böyle bir... Aa dur bir dakika. Şu daha yakın. Aa burada. Şöyle bak. Şöyle yapacağız. Şöyle
Stai attento, stronzo.
yapacağız. Şöyle yapacağız. Biraz halkı galeyan ettik ama hadi hayırlısı. 25 kodeks olacak. 2 kodeks eksik.
I have it! The latest Vogue artist from Firenze.
Kızlar benimle gelin.
Koşun kızlar, koşun.
Ciao, bello. Wanna learn some new moves?
You deserve a break after all your hard work.
How do you expect me?
<laughs> Savaşmadan da alabilirmişiz. Tamam, bunu da aldık. Başka kodeks var mı abi bu diyarda? Bu ne? Allah Allah. Burada görev mi var? Bana mı öyle geliyor?
Aren't you a sight to feast my eyes upon?
İyi. Lan bura bizim villaya mı dönüyorsa? İnşallah öyle bir şey değildir. Ya Allah'ım, niye böyle bir şey var? Evet. Kendi şehrimize geri döndük. Gerek yoktu ama döndük. Ne yapıyoruz? Direkt Romanya'ya doğru kayıyoruz. Evet, Baraolar da buradaymış. Böyle ilk baştakini alayım. Sonra Barao'yu alırız. Bırakın.
Forza, ragazzo! We all support your brave acts, though we must be discreet.
Şu bayanları bir alalım, hemen getirelim. Şunları bir kapı kaydırıp ufak yapalım. Gelin babalar. Of, 20 bin.
Quanto chiede? E bellezza?
I'll bet you know how to treat a lady. Say, you know I that's beyond my.
Aferin kızlar. İşinizi yapıyorsunuz. Gelin kızlar. Diğer kodeks neredeymiş? Diğer kodeks buradaymış. Ondan sonra da tekneye atlayacağız. Öbür tarafa geçeceğiz. Hadi koş.
Ben burada niye aranıyorum lan?
Ciao, come back and see us anytime.
Hadi kızlar, hadi kızlar. Koşun. Gelin kızlar hadi.
Oh my!
San, What say?
I've dropped something down the front of my dress.
Sorry, I don't.
Ya bu eskinin adamları niye karılardan bu kadar çok hoşlanırmış? Ben anlamıyorum ki. Tamam, kodeksin sayfası alındı. Barao bir dahaki şehirdeymiş galiba. Tamamdır. Şimdiki. Şimdi burada kaldım mı başka? Var mı başka? Burada başka yok. Yani bu demek ne oluyor? Özel anı. Sana. Allah'ım yarabbim, adam atlamak için zorluk çekiyor.
It's all about humanity. About humanity.